Arkadaşlar şimdi bugün herkese merhabalar dostlarım. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. AYDEDE elektriği. Ben şu anda Emir Öngören de birazdan daha iyi gençler. AYDEDE elektriği yarın açacağız. AYDEDE elektriği biraz bu evde biraz bu hastalık kötüden dolayı da bir günde kapalı tuttum AYDEDE elektriği. Yarın da açacağım arkadaşlar. Artık yarın da AYDEDE elektriği açmamız lazım. 31 Aralık artık yılbaşı geliyor. Yılbaşı gününü de AYDEDE elektriği iyi ki de bu yılbaşı günlerinde de kutlamak lazım. Kutlu olsun genellikle artık 2022'ye gireceğiz. Öyle de söylüyorum yani, mantıklısı o gençler. Artık bir de yılbaşı geliyor. Yılbaşı geliyor. Bir de AYDEDE elektriği artık açmamız lazım. Onu da söylüyorum gençler. Anahtarım ölü odada kaldı gençler. Bardakla kamerayı kapatacağım için gençler ölü odaya geçiyorum şimdi. Şunu... Arkadaşlar senden bir soru soracağım ama AYDEDE elektriği yarın çünkü açmamız lazım. Birazdan daha öksürüğüm birazdan daha iyi gençler. AYDEDE elektriği bu odanın anahtarı bu. 8 6 6 numaralı bu. AYDEDE elektriğinin kilidini açacak. Bak sen bu 30.000 ararın geldi. Yılbaşı gecesine yakalanmış olacağız. AYDEDE elektrik açık olur. Bu evde de biraz hastalığın, bu evde de inşallah bu hastalığın düzelir inşallah. Bu hastalıklı inşallah düzelir, iyi olur. Onu da demek istiyorum. AYDEDE elektriği geldim. Desi alarmlar çalışıyor. Başka bir şey bu odada elektrik yok. AYDEDE elektrik kalabalık olduğu için kapının kilidi zor görüyorum gençler. AYDEDE elektriği geldim arkadaşlar. 31 Aralık yakalandığım zamanlarda 31 Aralık saate. Yarın da 30'un Aralık ayının 30'u gençler. Cuma günü 31. Cuma günü yılbaşını gecesine yaklaşıyoruz. Yılbaşının gecesi yani gençler. Yani yılbaşı geliyor diyelim ki yılbaşı geldi. Sonra bundan sonra da yılbaşı yaklaşıyor.
Sonra da ona demek istedim yani. AYDEDE elektriği şimdilik nasıl açacağız biliyor musunuz? Şimdilik bugün şalda ben önce şimdilik görmüş olduğunuz gibi şimdi ben burada televizyon izlemem lazım. Televizyon izleyeceğim gençler. Şimdi bugün artık yılbaşı geldi ya artık. Şunların da desi alarmları söndürmeyi planlanıyorum. AYDEDE elektrik bayağı solmuş. Hemen camları kapatmam lazım. Hemen bu evde hastalığa yakalanmamam lazım. Bu ne? Niye kapanmıyor bu cam? Hep yeni bir cam ya. Arkadaşlar şimdi yeni yıl lambaları da yakacağım. 31 Aralık yılbaşının gecesi gençler. Bunlar da çalışacak. Yılbaşı geliyor ya, yılbaşı. Arkadaşlar bu lambayı neden taktım? Yılbaşı geldiği zaman o lambalar yılbaşında çalışacak. AYDEDE elektriği yılbaşı gelsin diye lambaları çalıştıracağım. AYDEDE elektriği bize de hepimize yılbaşımıza da sürprizimizi olacakmış. Ebat Çeşe'yle sevgiler, saygılar. Hepimize yılbaşını saygılar, saygılar. Yatağını da açtım. Yatağını da yeni toplamıştım. AYDEDE elektrik gelen bir günde kapalıydı. AYDEDE elektrik. Bak biraz yatak gözüküyor. Desi alarmın projektörün. Bak desi alarmın projektörün ışığını vuruyor yatağa. Bak yatak. Bak yatak komple kırmızıya dönmüşmüş. Desi alarm harici silenlerin özel böyle projektör var. Projektör floresan ışığını yatağa kırmızı ışığı veriyormuş. Nasıl bir desi alarm be? Nasıl bir alarm baksana. Bak. Fotoğraf makinesi gibi. Arkadaşlar bu desi alarm var ya. Fotoğraf çekiyorsun. Bak bir tane birden ışık yanıyor sönüyor. Arkadaşlar bu desi alarm var ya, bu fotoğraf makinesi gibi gözüküyor. Fotoğraf makinesilerde de normallerde de bak bir ışık yanıyor bir sönüyor. Bir ışık yanıyor sönüyor. Desi alarm sistemlerinde de harici sirenlerde de bu projektörlerinde de floresanlarında da genellikle de öyle de yapmışlar. Filmi öyle de yönetmişler. Genellikle de yatağa kırmızı ışığı vuruyor gençler.
Alarmı öyle yapmışlar gençler. Pronet alarmı hiçbir zaman projektörü görmedim. Projektörlük ledleri. Pronet halojen sirenlerde bir tek mavi led kırmızı ışık yanıyor gençler. Mavi led ışık. Pronet alarm sistemlerinde. Onda hiç projektör görmedim. Desi alarmlarda gördüm. Bunların da projektörleri yanıyor. Neyse var? Teklik. Onun içerisinde 5 tane led var. Teklik yani bu projektörlük devresini yapmamışlar buna. Ayrı bir böyle bir sahte bir siren. Bunda caydırıcı alarm. Bunda da normal bir öyle siren ledi yanıyor. Bunda da projektör yok. Karşısında bir tek gerçek alarm bölümlerinde var bir tek projektörlü. Caydırıcı alarmlarda hiçbir şeylik projektörü yok. Televizyon açacağım arkadaşlar. Televizyon birazdan açılacak. Evet, açılıyor gençler. Arkadaşlar yarın Bakırköy'den çıktıktan sonra Başakşehir'e gitmem lazım. Şimdi arkadaşlar seninle çok fazla video çekmeyi planlamayacağım, tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar çok uzun video olmayacak, tamam mı gençler? Telefon artık 15 şarjı gençler. 15 dakikada yaklaşıyor pili gençler. Arkadaşlar bugün videoyu kapatacağım artık. Telefon şarj etmem lazım. Arkadaşlar oradan Başakşehir'e geçmem lazım gençler. Yani oradan Başakşehir'e gideceğim. Bizim o şey okul. Bizim o okul evrakları kartları annen içeriye girecek okula. O evrak kartları alması lazım vardı.
Emlak kağıtları alacakmış. Ondan sonra Bahçeşehir'e Emir Öngören geri döndü diye geri dönecek. Bakırköy'den çıkacağım. Oradan Başakşehir'e geçeceğim. Oradan da Başakşehir'e geri dönecek Emir Öngören. Video çekmeyeceğim. Videoyu ben daha önce de Başakşehir'e ilk Bahçeşehir'den ilk yola çıktığımda çekmiştim gençler. Şimdilik ben mouse'u göremiyorum arkadaşlar. Mouse'u göremiyorum ya. Arkadaşlar YouTube'dan bir tane film açacağım. Arkadaşlar. Desenlem çalışacakmış. Onu söyleyeyim sana. Arkadaşlar saat 30, gecenin saat 30 dakika 31 yazarsa bu 0, 3'ün yanında 1 olduğu 31. Bugün 30 Aralık Perşembe yazıyor. Saat bile geliyor, görüyorsun. Bak. Saat yanlış değil ama doğru gösteriyor. 31 yazınca zaten yılbaşının gecesine gelmiş olacağız. Bütün yılbaşı lambalarını da yakacağım. Takipçileri bir göstereceğim gençler. Evet arkadaşlar. Laptopu açtım. Laptopumuz açıldı gençler. Evet arkadaşlar, laptopu sonunda da açtım gençler. Şimdi bir yeni yıl lambaları yakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu projektör ışığından buradan da kadar desi alarm buraya kadar ışık veriyormuş. Adam nasıl projektör yapmış silene? AYDEDE elektrikte de bizim dışarıda da evde de normalde siren varmış. Onlarında da projektörle varmış. AYDEDE elektrikte de. Dışarıda da normalde alarmlar varmış.
Bizim evde de alarm var ama onların da gelen projektör. O siren düşünüyor kendisi. Düşüne 3 kere onlarda da projektör var. 3 kere tekrarını ledleri yakıyor. Bundaki de baktığın zaman bak şuradaki 102'nin bak bir kere tekrar yakmıyor bu ama bir kere yakıyor. O dışarıdaki bizim o evdeki o mal görünen alarmlar 3 kere tekrarını ledleri yakıyor, söndürüyormuş. Onların da projektörleri varmış ama adam nasıl bir sistemde alarm ledleri dikiyor, nasıl takıyor? Bizim evde de böyle alarm sistemlerde de öyle. Öyle de projektör var. Gençler. Dışarıda çok fazla vermiyor ama AYDEDE elektrik küçük olduğu için AYDEDE elektrikte çok fazla veriyor. Dışarısı çok büyük. Dışarısı az veriyor. Onlar dışarıda olduğu için AYDEDE elektrik göründüğü gibi kale. Görüyorsun. Desi alarmla burada o kalıyor. Bunlar da kalıyorlar. Yatak saati desi alarmlarına da yakın olduğu için AYDEDE elektrik bir de küçük. Bu odada saati düzgün geçmeye yer yok saate. AYDEDE elektriği saati ışığı bulmaya başlıyor desi alarmları. Evet arkadaşlar, bir tane YouTube'a gireceğim. <coughs> Arkadaşlar birazdan iyiyim ya, bak yani söyleyeyim, haberin olsun sana. Arkadaşlar 14 dakikadan 14 dakika varmış gençler video. Arkadaşlar bugün videoyu ne zaman paylaşmayı planlayacağım biliyor musun? Genel yarın sabahtan karşı erken kalkabileceksem gece ben yatağa gelen telefonu dolduracağım. Telefon bu dolarsa bu videoyu yüklemeyi planlıyorum gençler. Onun da haberin olsun sana gençler. Söyleyeyim sana arkadaşlar. Oraya bir tane korku filmleri yazacağım oraya. Korku filmleri seyretmem lazım. O zaman bir korku filmler varmış.
Ne işte evet. Telefon şarjım yok. AYDEDE elektrikte. Ölü tarafta odada kaldı. Şu binden ne kaldı? Öyle diyeyim yani gençler. Onu da söyleyeyim sana. Evet yani. Evet arkadaşlar bak. Bak şuradaki çok. Bak bu adamlar çok korku filmleri çekiyorlarmış. Onları o videolarını izleyeceğim. Onu da söyleyeyim. Bu kanalında gireceğim. Oraya gidip senin o korku filmlerine girip izleyeceğim. Onu da söyleyeyim yani. Yani sıkıldım yani artık. Koronavirüs duynaktan, binden duynaktan, hastalık duynaktan, bu evde bilden duymaktan. Anlattım diyorum. Anlattım. Neler şimdi bak. Arkadaşlar ben bu şimdi bugün videoyu kapatmayı planlıyorum. Fazla anlatmayı planlamayacağım. Telefon birazdan kapanacak. Tamam mı arkadaşlar? Telefonun fazla pili yok, tamam mı? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize bakın. Kendinize bakın. AYDEDE elektrik yazarsam bugün çok mutlu etmiş olacaksınız veya çok sevineceğim. Kendinize bakın. İnşallah veya hoşça kalın veya görüşürüz üzere. Ne bay bay. Bay bay arkadaşlar, bay bay.